Hello, hello. 8. Sınıf 8. ünite Chores kelime videosuyla bir aradayız. Haydi hemen başlayalım. Bu ünite evde yaptığımız, yapmamız gereken görevler, sorumluluklarımız, ev işleri, bunlarla alakalı. Dolayısıyla kelimeler de böyle ev işleriyle alakalı. Clean up, temizlemek. Do the laundry, çamaşır yıkamak. Doing chores, ev işleri yapma. Dust the furniture, mobilyaların tozunu almak. Feed the cat, kediyi beslemek. Load the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmak. Empty the dishwasher, bulaşık makinesini boşaltmak. Make the bed, yatağı toplamak, yatağı düzeltmek, yatağı yapmak, hepsi olur bu. Mop the floor, yeri paspaslamak. Return books, kitapları iade etmek. Set the table, masayı kurmak. Take out the garbage ya da take out the trash, çöpü dışarı çıkarmak. Run errands, getir götür işleri yapmak, böyle ayak işleri yapmak. Arrive on time, zamanında varmak. Be in charge of. Bu şöyle, be in charge of nokta nokta nokta. Nokta nokta noktadan sorumlu olmak. Okay. Be responsible for nokta nokta nokta. Nokta nokta noktadan sorumlu olmak. For example, I'm responsible for cleaning the bathroom mesela. Banyoyu temizlemekten sorumluyum demek. I'm in charge of cleaning the bathroom. Yine banyoyu temizlemekten sorumluyum. Banyoyu temizleme görevi benim. Have to ya da must. Bunlar zorunda olmak. Bunu ayrıntılı konu anlatım videosunda işleyeceğiz zaten. Keep quiet. Sessiz olmak. Keep promises. Sözlerini tutmak. Break promises. Sözlerini tutmamak. Obey the rules. Kurallara uymak. Şimdi bir alıştırma yapacağız beraber. Boşluklara yukarıdaki kelimeleri yerleştireceğiz. Bakalım ne oluyor? Kate diyor ki Hi Lily. Merhaba Lily. Selam Lily. Do you want to come over and play video games after school? Okuldan sonra gelmek ve video oyunları oynamak ister misin? Diyor. Lily de diyor ki I'd love to but I can't. İsterim ama yapamam. I have to the laundry and help my sister with the chores. Çamaşırları yıkamam gerekiyor. Çamaşırları yıkamak zorundayım diyecek. Nasıl diyecek bunu? Do the laundry değil mi? Bu have to'yu anlatacağım konu anlatımında. O yüzden buraya çok takılmayın. Ama do the laundry. Bunu öğrendik biraz önce. Çamaşırları yıkamak. Burası gitti. And help my sister with the chores. Çamaşırları yıkamak ve kız kardeşime ev işlerinde yardım etmek zorundayım diyor. Tamam. Kate de diyor ki oh no, what else do you have to do? Oh hayır, başka ne yapmak zorundasın? Well, I usually the table before dinner. Genellikle yemekten önce, akşam yemeğinden önce masayı hazırlarım diyecek değil mi? Nasıl diyecek? Set the table, set the table. Okay, masayı hazırlamak. My mom always says it's my responsibility.
Annem hep onun benim sorumluluğum olduğunu söyler. Kate de diyor ki I see. Anlıyorum. I sometimes my bed, but I don't do many chores. Anlıyorum. Bazen yatağımı yaparım, yatağımı toplarım, yatağımı düzeltirim diyecek. Nasıl diyecek? Make my bed, right? But I don't do many chores. Ama çok da öyle ev işi yapmam diyor. Lily de diyor ki lucky you. Ne kadar şanslısın. Seni gidi şanslı. Okay. I also the dishwasher. The dishwasher ne olacak? Walk mı olacak, empty mi olacak? Empty olacak, değil mi? I also empty the dishwasher and vacuum the living room. Ben bulaşık makinesini da boşaltıyorum ve oturma odasını süpürüyorum. Yani aslında şöyle bu. Ben bulaşık makinesini de boşaltıyorum ve oturma odasını da süpürüyorum. Hafta sonları I ne olacak? Walk the dog. Hafta sonları köpeği yürüyüşe çıkartıyorum. Köpeği yürütüyorum. Dolayısıyla walk the dog, empty the dishwasher oldu. Devam ediyoruz isimlerle, nounlarla. Duty, görev. Errands, günlük işler, ayak işleri. Family members, aile üyeleri. Household chores, ev işleri. Mess, dağınıklık. Obligation, zorunluluk, yükümlülük. Pocket money, cep harçlığı. Responsibilities, sorumluluklar. Rights, haklar. Rules, kurallar. To do list, yapılacaklar listesi. Şimdi bir de fiillere bakalım. Annoy, rahatsız etmek, sinirlendirmek. Complain, şikayet etmek. Iron, ütülemek. Fold, katlamak. Put away, ortadan kaldırmak. Hang, asmak. Respect, saygı duymak. Share, paylaşmak. Ve son olarak bir de sıfatımız var. O da necessary, gerekli. 8. sınıf 8. ünite kelime videosunun sonuna geldik. Konu anlatım videosunda görüşmek üzere.